Benziyor gülüşleri saz ile
Bizden bize de şimdi Avrupa'nın en iyi restoranlarından birini ziyaret ediyoruz. Türkülerin kaliteli seslerinden Uğur Karakuş'un sahne aldığı mekanda başarılı sanatçıyla çok özel bir röportaj gerçekleştiriyoruz.
Sevenleri kıydılar bize.
Sevgili izleyenlerimiz, Türkülerin Prensi Uğur Karakuş yanımızda. Merhabalar Uğur Bey, nasılsınız?
Merhaba, merhaba.
Yeniden dilinize, emeğinize sağlık.
Teşekkür ediyorum. Teşekkürler.
Hakikaten çok muhteşem bir performans sergilendiniz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Neler söyleyeceksiniz mekan için, Almanya için en fazla konser yapanlardan bir tanesi.
Evet.
Siz de Avrupa'nın her yerine gidiyorsunuz.
Eyvallah. Avrupa'ya evet, özellikle Almanya bölgesinde çok fazla konserimiz oluyor. Sağ olsunlar, bizi talep ediyor, sevenlerimiz istiyorlar. Onların sevgisi zaten bizi çok daha fazla kamçılıyor ve yeni eserleri oluşturup, yeni eserleri yayınlayıp onların da beğenisini kazanıp ondan sonra konserlere geliyoruz. Evet, burası da yeni bir işletme. Değerli kardeşime hayırlı uğurlu olsun dileklerimi de sundum. Güzel de keyifli bir sahne oldu. Buradaki müzisyen arkadaşlarımız da hepsi birbirinden çok değerli, bize eşlik eden arkadaşlarımız. Dediğim gibi gelen konuklarımız da bizi dinlemeye gelenler.
İnsanların sevgi seli adeta bugün.
Evet, çok o bizi çok mutlu ediyor zaten. İnsanların sevgisi bizden beğendikleri eserleri istemeleri, talep etmeleri, bize eşlik etmeleri bir sanatçıyı en mutlu eden şeylerden bir tanesi bu zaten. Onun için sağ olsunlar, sevgilerinden mahrum etmiyorlar. Geldiğimizde de bizi hiçbir zaman yalnız bırakmıyorlar. Onlara minnettarız.
Adını kalbime yazdım, kader silemez.
Peki Avrupa'da nasıl karşılanıyorsunuz? Gittiniz Frankfurt, birçok şehirlere, ülkelere gidiyorsunuz.
Çok çok yere gidiyoruz, evet. Sağ olsunlar.
Memleket özlemi var buradaki insanların.
Çok çok fazla. Ya biz geldiğimiz zaman buraya sanatçı kişiliğimize hayranlıkları hariç Türkiye'ye olan özlem, gurbete olan özlem de birleşince daha fazla bir sanki Türkiye'yi kucaklıyormuş gibi kucaklıyorlar. Yani memlekete bir özlem var. Ondan dolayı buraya geldiğimizde sağ olsunlar bize olan ilgileri, alakaları bizi sonsuz mutlu ediyor. Onlara tekrar teşekkür ediyorum.
Çaresiz kalmışım, gözlerim şaşkın, çile rüzgarında savrulmuşum ben. Çaresiz kalmışım, gözlerim şaşkın, çile rüzgarında Beraber olsun.
Proje var mı? Single çalışmanız? Eskisi gibi artık albümler yapılmıyor.
Albüm yok.
Genelde single yapılıyor.
Evet, yok. Evet, sahne yoğunluğundan dolayı en son herhalde yaptığımız tekliği bir 9 ay 10 ay oldu. Çok fazla sahne yoğunluğu vardı. Önümüzdeki ay tekrar bir 2 ya da 3 eser yapacağız. Dediğim gibi albüm artık 10 eser, 12 eser durumu eskide kaldı, bitti. Ya 3 ayda bir bir eser ya 6 ayda bir iki eser, o tarz devam ediyor şu anda. Çünkü her şey dijitale döndü artık. Önümüzdeki 15-20 gün içerisinde 2 eser tekrar yapıp inşallah yayınlayacağız.
Ya beni muradım ver, narini narini heyran. Ya beni öldür Allah, narini narini.
Sevgili izleyenlerimiz, Avrupa'nın en güzel mekanlarından olan bugün Zula Bar'dayız. Yanımızda Emrah Bey var. Buranın işletmecisi, müdürü, sahiplerinden.
Eyvallah Adil Bey.
Merhabalar.
Merhabalar Adil Bey, hoş geldiniz.
Tekrar bir aradayız.
Evet Adil Bey.
Nasıl? Memnun musunuz ortamdan?
Bugün atmosfer çok güzel, evet.
Bugün çok büyük bir kalabalık vardı insanlar.
Aynen, çok aynen kalabalık var, yoğunluk var, evet.
Uğur Karakuş sahne aldı.
Uğur Karakuş bu yanımız, evet. Evet Adil Bey.
Nasıl sahnesini falan?
Çok memnunuz, çok güzel.
Hala sahnede saatlerce bir şekilde sahneye devam ediyor.
Aynen, hala da sahnede, evet. Aynen, aynen Uğur abi. Evet Adil Bey.
Canlı müzik yapıyor.
Aynen canlı müzik yapıyor.
İnsanlar gönülleriyle eğlenebiliyorlar, değil mi?
Çok memnun, evet, çok memnun kaldık. Aynen.
Uzaktan gelenler oldu.
Uzaktan gelen misafirlerimiz var, Stuttgart'tan, Köln tarafından.
Evet. Her hafta bu canlı müzik olayları devam edecek mi?
Bir sene düşünüyoruz Adil Bey.
Evet.
Çünkü biliyorsunuz yaz tatilinde bayağı bir dinlendik.
Evet.
Şu an sezonu da başlattığımız için
Ya beni muradım ver, narini narini heyran. Ya beni öldür Allah, narini narini.
Emrah Bey, bulunduğumuz lokasyonu bir anlatalım. Neredeyiz tam olarak?
Şu an Hanau, evet.
Hanau. Burası Frankfurt yakınlarında.
Aynen, aynen Buruk Hanau olarak evet, geçiyor.
Peki sürpriz sanatçılar devam edecek mi her hafta? Farklı farklı sanatçılar.
Önümüzdeki hafta inşallah Cansever Hanım'ı da düşünüyoruz.
Cansever Hanım, evet.
Evet, onu da düşünüyoruz.
Düşünüyorsunuz.
Aynen, 11. ayda inşallah Ceylan Hanım'la da görüşüyoruz. Ondan da evet bir anlaşmamız var.
İnsanların özel günlerinde, yani doğum günlerini, farklı etkinliklerini kutlayabilirler herhalde.
Mutlaka, mutlaka, evet, mutlaka bekleriz. Yani bekleriz, evet, mutlaka Adil Bey, bekleriz yani.
Evet. Evet.
Yani doğum günü olabilir, herhangi bir özel eğlence olabilir.
Evet.
Yani
Evet. Bu arada Uğur Karakuş'un nasıl sahnesi?
Karakuş, evet. Çok memnun kaldık, evet. Uğur Karakuş'u hiç böyle beklemiyorduk ama yani bayağı bir bizi Uğur Bey, evet, çok evet, bayağı bir seveni varmış.
Evet. Evet. Çok seveni varmış. Evet. Merhabalar, sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ismim Cemil.
Evet.
Cemil Arman.
Evet. Bugünle ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz? Uğur Karakuş sahnede gayet güzel bir performans sergiliyor. Memnun musunuz ortamdan?
Evet, ben ilk gece geldim burada.
Evet.
Güzel eğlendik, çok güzel. Müzisyenlerimiz, atmosfer, Yerler olarak çok güzel, yemekleri.
Volkan Bey, nasıl, memnun musunuz ortamdan?
Süper.
Her şey.
Ortam süperdi.
Eğlendiniz yani.
Süper eğlendik.
Nereden geliyorsunuz? Nereden geliyorsunuz?
Mannheim.
Mannheim'dan geliyorsunuz. Yine gelecek misiniz?
Yine geleceğiz.
Evet. Merhabalar.
Merhaba.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Habib, Mannheim'dan geliyorum.
Evet.
Ben Yasemin Mannheim'dan.
Evet. Nasıl ortam? Hoşuna gitti.
Ortam harika.
Evet.
Yani mekan 10 numara.
Evet.
Uğur Karakuş zaten bambaşka.
Özellikle.
Mekan ama gerçekten harika.
Merhabalar. Sizleri tanıyalım.
Merhaba.
İsminiz ne?
Neşet.
Neşet Bey. Nereden geliyorsunuz bugün?
Biz Köln'de geliyor.
Evet. Nasıl, beğendiniz mi bu geceyi?
Maşallah çok güzel, çok çok beğendik.
Evet.
Gerçekten bir defa daha gelecek burada inşallah.
Gelmek istiyorsunuz.
Evet.
Memleket neresi? Türkiye'den veya nerelisiniz?
Benim dede aslında Dersimli.
Dersimli.
Evet.
Ama İranlısınız galiba.
Yok, biz Suriyeli.
Suriyeli.
Afrin.